Bu hastalık ve zararlarla mücadele için e, teknik ekiplerimiz e, sürvey çalışmalarını özellikle de sıcaklığın on beş derece üstü çıktığı zaman bahar aylarında e, yapmaktadırlar. Bu sürvey çalışmalarımızda özellikle Kurtik Havzası olarak tabir ettiğimiz İnardı, Soğucak, Bağlar, e, Cevizlidere, e, Derecik, Yörecik gibi e, kısımlarda özellikle de e, bu e, çekirge e, popülasyona rastlandığı görülmüştür. E, şu anda özellikle de bizim en büyük mücadelemiz yumurtadan yumurtlama alanları ve yumurtada çıktıktan sonra nif dediğimiz dönemde gerekli mücadele yapmaktır. Ee, daha önceki yıllarda özellikle o havza kısmı dediğimiz yerlerde e, il müdürlüğü olarak çekirgeyle mücadele etkin bir şekilde yürütüldüğü için iki bin yirmi iki yılında az bir alanda bu çekirge popülasyona rastlanmıştı. Ee, özellikle de bu yıl yağışların da iyi gitmesi, hem e, meraların ve özellikle kışlakların e, durumlarından dolayı bir çoğalma görülmüş ve şu andaki bu konuda da özellikle devlet yardımı mücadelesi bir şekilde e, bizlerde çekirge mücadelesi ve ilaçlaması hem orada bulunan köylerimizin muhtarları, üreticileri ve hatta çobanlarla işbirliği kurarak orada Özellikle nif döneminde bu mücadele yapılmaktadır. Eğer bu dönem yakalanıp yakalanmadan bu mücadele yapılırsa bunlar özellikle çekirgeler sürü halinde yaşayan e, böcekler olup bunlar e, ovaya ve diğer yerlerine gitti hem özelde e, özellikle de bahçeler, bağ bağlarda büyük bir zarara sebep olabileceklerdir. Bunun için özellikle de şu anda ilkbahar döneminde gerekli ilaçlamalar yapılmaktadır. Bu konuda hangi ilacın ne şekilde kendilerine hatta özelde, özel bahçelerde ve tarlalarda görünen mücadele ise teknik hem o üreticilerle işbirliği yaparak hem de oradaki köyler uyarılarak hangi ilacın kullanılacağı, ne zaman kullanılacağı şekilde de şu anda bilgilendirilme yapılmaktadır. E, İl müdürlüğümüz olarak o bölgede özellikle de popülasyonun çok olduğu yerde şu anda ilaçlama e, yapılmakta ve gerekli e, tedbirler alınmış bulunmaktadır.